Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine kaldığımız yerden carx Street oyununa P C versiyonuna devam ediyoruz dostlar. En son aldığımız arabayı zaten biliyorsunuz. Bazılarınız dedi ki B M W'yi sat dedi ama bu güzellik satılır mı abi ya? Sese bak. Şimdi arkadaşlar kilometremiz bin kilometre mi olmuş lan? Galiba bin kilometre olmuş. Bugün ne yapıyoruz? En son e, güncellemesini de yaptım oyunun. Tabi ben paylaşana kadar belki bu oyun bir daha güncellenir. Evet, bir sprint tek yarış var. Bir tek yarışa bir girelim. Enter diyor mu lan? Hızlı. Oğlum yarışın nasıl başlayacağını unutmuşuz lan. İşte enter. Evet, yarışa başlayalım. Evet, daha önce bildiğiniz üzere hard disk'te oynuyordum. Şu an M iki S S D zaten ne kadar akıcı olduğunu anlarsınız. Kingston'un bir şey reklam olmasın gerçi de kendi paramızı alıyoruz sonuçta. Reklam niye olsun? İçeriden de bakalım. Farlarım açık değil mi lan benim? Tam açık olsun. Bu oyundaki görev sistemi hep aynı olduğu için açıkçası getirmek istemedim. Abi görev sistemleri kötü ya. Onu al, bunu al, şunu al. Yarışları bile acayip zaten. Evet, vagon olduğu için, station vagon olduğu için arka kayıyor aracın. Lastikleri değiştirdim ama. Geç mi geldin dedin bana? Ben nasıl geç gelebilirim? Bizde geç gelme yoktur. Arka tekerleri değiştirdikten sonra araba güzel oldu lan. Aa, nosum bitmiş ya. Aa, olamaz böyle bir şey. Dışarıdan duyalım. Dur lan. Arkadaşlar oyun avantajı Forza kadar yer kaplamaması. Koca ağacı da çarpmazsın lan. Allah billahi lan. Forza kadar en azından yer kaplamıyor. on yedi kaç gigabayt yer kaplıyordu bu ya? Az bir şey yani. Geçtin mi? Kaç olduk? beş. Vallahi cezanı vermesin. beşte ne olur lan? Ödül var mı? Aa, üç bin üç yüz. İyi. Ödül varsa tamam. Şimdi arkadaşlar yeni araba götürüp getirmeyi deneyeceğiz. Yeni görev sistemi gelmiş oyuna. Yeni modifiye sistemi gelmiş. Her şeyine bakacağız bugün. Bu ne lan? Hızlı seyahat. Parça teslimatı. Ya parça teslimatını niye gideyim ki ben ya? Neyse gideyim. Ha, bu arabayla mı lan yine? Lan araba yine aynı ya. Araba yine aynı. Oğlum dur lan, niye işaretlemedi bu? Evet, buraya gidiyoruz. İşaretledim. Oğlum yanıma tır, tırı kim koydu lan yanıma?
Oğlum pick-up'ta bile N O S var lan. Adamlar bisiklete bile N O S koyuyorlar neredeyse ya. Dışarıdan oynayacağım şöyle. Çok zevk aldığım bir oyun ama. Abi kusura bakma ya. Sen numaranı gönder, hallederiz. Adama vuruyoruz, kusura bakma. Parça sevkiyatını da getirdik. Lan nasıl görev sistemi lan bu yine? Aynı şeyler hep. Evet, enter. Kanı koleksiyon inşası var. Ne yapayım? Evet, bir tane daha var. İçeriden oynayayım mı lan? Dur bakayım. Oğlum, içeriden oynayacağım. Dayı ne yapıyorsun dayı? Oğlum deliriyorum ben ha. Bu, bu oyunda ben deliriyorum ya. Çünkü trafikte yapamadığımız şeyleri burada yapıyorum. Öyle yapsam <laughs> ehliyeti alırlar ama. Şimdi bak öyle bir dönüş yapacağım ki. Nereden döneceğim ki? Bunu evde falan yollar denemeyin. İyi dönerim dedim. Hiç güzel dönemedim lan orada. Ben bu arada bir hareket yaparım dedim ama. Bu arabanın sesi çok güzel. Ciğer sesi çok güzel yapmışlar ya. Nereden gideceğimi şaşırdım lan. Orası mavi, burası mavi. Oğlum en yüksek ayarda oynuyoruz. Halen daha bir blurlaşma var. Bu A M D'de ne oluyor böyle anlayamadım ben ya. Nerede lan? Nereye götüreceğiz oğlum yük şeyi? Evet arkadaşlar, nereye bırakacağım belli değil. Onu anlayamadım tam olarak da. Beni buraya getirdi lan bu. Ya yanlış yola gireceğiz ama. Yanlış yola girdim. Buradan nereye gidiyor lan? Buraya yanlış yaptık. Kusura bakmayın ya. Selektör çekiyor. Tamam tamam. Ben çakabiliyor muyum lan? Bizde yok öyle bir şey. Bizde N O S var. Evet, harita beni tepeye çıkar. Nedense onu anlayamadık da. Kazaya şey olmadan. Ee, şu mu lan? Gözlerim göremiyor. on dakikalığına bir kör inme geldi galiba. Şuraya mı koydunuz? Onu biraz daha saklasaydınız ya bunun içine falan. Allah. Evet, bu görevi de tamam. Hep görevler böyle dostlar ya. Devam ediyoruz tabii ki. Teslim edildi. Parça başa teslim ettim. Teşekkürler. Ödemen hesabına gönderildi. Geldim ya. Allah geldi. Şöyle arabamı geri çekeyim de ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Aa lan vurmayalım diyecektim, vurduk yine ya. Arkadaşlar burada arabanın özellikleri var. Tab tuşunda farları kapat, T C'si falan. Böyle değişik değişik şeyleri çık var yani aracın. Kısa yol tuşu diyebiliriz buna. Aracı, ne o? Araç sevkiyatı vardı ya, bir dakika. Apartman daireleri diye bir şey gelmiş. Bu ne demek ya? Allah Allah. Bir deneyelim. Aa, apartman alabiliyormuşuz. Apartman dairesi. Ben ne yapayım ki apartman dairesi alıp da ya? Ne yap? Yuva mı kuracağım ben bu oyunda? Apartman daire sistemi gelmiş galiba. Eşya planı var. Dur oğlum diyor. Her şeyi çıkartıyorsun. E, bayisine gidelim. Sizlerle birlikte görün neler gelmiş neler gelmemiş bakalım. Evet, birinci arabamız e, ne lan bu böyle? Ü otuz Z C. Bunun lisansı yok mu? B M W var. Kedi gelmiş. Kediyi de alabiliyorsunuz. Ne lan bu arabalar böyle? Abi şöyle bir araba almamız yok mu bro? Ha? Böyle bir araba almayalım ya. Şu arabanın bir test sürüşünü yapacağım. Arkadaşlar arabanın test sürüşünü bir yapalım. Merak ettim bu canavarı. Bu bir Mustang. Lisansı alınmadığı için Mustang olarak yazmıyorlar tabii. Bir ses duyalım hep beraber. Mustang'in sesi oğlum bu ya. Ba- oğlum bu ne lan? İçi böyle değil ki Mustang'in ya. Allah Allah. Bu arabayı bir pert etmeden on dakika sonra bu arabanın perti gelebilir. Oğlum bu araba acayip bir şey lan. Bunlar yeni gelen araba mı acaba ya? Hiç bakmadık ki. Oğlum bu nasıl bir şey? Bunun verdiği tat başka bir şey ya. Ona lan merdiven mi? Evet, arabayı pert etmeyelim dedim. Olur olur, nazar bunlar hep. Birisi nazar değdiriyor yine. Araba gerçekten güzel. Alabilirim bu arabayı ben. Hoşuma gitti. Hatasız drift. Hatasız kul olmaz. Hatasız drift de olmaz. Buna inşallah para ödemeyiz ya. Arabayı perte çevirin neredeyse. Oğlum bu araba güzelmiş lan. Vallahi hoşuma gitti bu araç. Güzel drift yapabiliyor. Ulan abi önüme üstüme geliyorsun ya. Tik var oğlum, ben de üstüme ne geliyorsun? Evet dostlar, arabayı aldılar bizden. Arabamız gitti. O B M W'yi de aldılar. E otuz altı gelmiş, şöyle bir E otuz altı. Bunlar nereden geliyor lan böyle? Koleksiyon arabasıymış bakın. Şunu bak oğlum, şunu denememiz yok mu lan? Ne Volvo bu? Eski Volvo'lardan bu. Bir test sürüşü yapayım şunu. Olmadı bunu alabilirim. Evet şu an araba deniyoruz. Bu ne? Volvo'nun. Oğlum motor sesi aynı gibi lan. Lan bizi mi yiyorsunuz? Abo bu ne la böyle? Turbo var mı?
Ya şu blurlaşma olmasın artık ya. Bu nereden geliyor bu blurlaşma abi böyle ya? Bir ayarlara bakacağım. Evet, ayarlara baktım. En full ayarlarda oynuyoruz. Ama neden böyle yapıyor? Şuradan bir döneceğim ben. Allah Allah. Ama döndük ha. Lan biz oğlum bizi döndürmeyin. Oğlum şu araba güzel değil mi lan? Allah. Biraz daha bineceğim. Almadan önce arabayı deneyebiliyoruz artık. Daha önce var mıydı bilmiyorum. Denemedim çünkü. yüz üçte yüz üç. Oğlum benim araba üçte yüz altmış yapıyor. Bu ne böyle ya? Aa. Nos basarsam gidiyor tabi. Adam selektör çekiyor. Oğlum gündüz vakti ne selektör? Frenler çok güzel. Güzel arkadaşlar. Birkaç tane daha araba deneyip e, bir şeyler yapabilirim. Güzel araba lan. Hangisini alayım ki acaba? Video biraz uzun olabilir.
Lamborghini var.
Evet, Lamborghini.
Lamborghini.
Alabiliyor muyum lan? Almak istiyorum Lamborghini'yi. Dostlar artık bir Lamborghini'miz var. Of, arabayı aldım. Vay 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 vay. Ses. Sesi duyuyor musun bak? Önce şu sesi bir dinle bak. Hayattan kopartır vallahi bak. Modifiye yapmaya gideceğiz. Aracı. Evet, enter gir diyor. Girmez miyiz ya? Oyunun sadece şu yükleme ekranları sakat. Yani diğer türlü çok güzel bir oyun ama renk şeyi çok fazla ya. Ne o? Yani yükleme şeyleri çok fazla. Evet, arabamızı bir düşürmeyi düşünüyorum. Ne yapıyor bu? Yay sertliğini düşürülmüş bu. Kamberi açar diyor. Ee, sport takalım. Tak tak. Arka süspansiyon kolları. Arka süspansiyon kollarını ne yapalım? Sport yapsak. Bir dakika ya. Tekerleklere önem veriyorum arkadaşlar. Tekerlek çok önemli. Bu oyunda eğer ki tekerlek sağlam olmazsa araba acayip derecede kayıyor, yolu tutmuyor. Bak. Gerçekten çok önemli. Ön lastikler. Oğlum ne önü ya? Toplam yok mu? Ön arka ayrı bunlarda. Genişlik iki yüz kırk beş. Profil, tutuş, yolu tutar diyor bin. Evet, e, Racing artı beş takıyorum önlere. Çok para var artık, ben para bastığım için. X yükselt ne demekmiş lan?
Evet, arka lastiklerin barları diyor. Arka lastik barı düşmesin. Yolu tutsun oğlum. Niye düşüreyim ki? Değil mi? Arka lastiklere geldik. Şimdi arka lastikleri Elit beş yapıyorum yine. Yolu tutacak şekilde ama biraz incelttik mi lan? Profil biraz düştü diyor. Hadi ya, arkaları kalınlaştıralım o zaman. Heh. Arkaları biraz kalınlaştıralım. Yolu tam tutsun araç. Yolu tutmazsa o zaman ben uçarım lan bir yere. Evet, süspansiyonlar, e, fren sistemini de güçlendiriyorum aracın. Sport fren sistemi takıyorum. Bu parayı nereden buldum lan ben bu kadar? Ön yaylar, spor yay. Kendi arabam yapmadım böyle bir şeyler ben. Spor yay taktıysa amortisör o kadar iyi şey değil ya. Motora ne yapabilirim? Motora gireceğim. Gövdeyi nasıl yapabiliyorum? Aerodinamiklik. Nasıl yapacaksın onu? Aerodinamik önemlidir ama önemli olan tabii motora bir şeyler yapabiliyor muyuz? Emme manifoldu, yakıt sistemi, turbo kiti takap Aa, takamıyorum. Bunlar bizde açılmamış fazla. Silindir kapağı, motor bloğu. Silindir kapağını ne yapıyorum? Daha yüksek sıkıştırmalı bir silindir kapağı galiba bu. Arabanın sınıfı değişti. Arabamın sınıfı değişti, görüyor musun? Ortaokulluydu, şu an liseye gidiyor. Egzozu da sportik bir sesli egzoz taktırıyorum. Hadi gelin bir deneyelim. Evet, yeni egzozla. Of. İçeriden nasılız? Ya oğlum böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey var mı ya? Rengini değiştirmedik ama olsun. Şöyle arkadaşlar, arabamızın güzel değil mi? Bence felaket. Varsa yarış çıkartın hepsine ya. Dostlar, drift yarışına geldik. Şimdi bir driftini deneyelim bakalım. Ben içeriden kullansam yapabilir miyim? Oğlum bu arabayı drift için mi yaptık? Arka oynamıyor ki. Çocukken hep drift yapardım ya. Bir yere girmesem var oğlum. Allah, Lamborghini'yi vurduk. Allah, kalbim sızladı yemin olsun. Lamborghini gibi bir arabayı kenara vurmak. Kaldırıma çıktık. Dışarıdan bakacağım.
Arkadaşlar arka tekerleri kocaman taktık ya. Arabanın arkası biraz zor dönüyor ya. Hani bir taşla iki kaş, ne o, iki kuş vurayım dedim. Kuşlar da kaçtı artık. Altıncı, yazıklar olsun. Zaten ben dedim drift yaparım dedim ama tam değil. Yeniden dene. Bir daha deneyeceğim. Ulan underground gibi bir yerler nasıl yapmışız biz bu drift olaylarını ya? iki yüz yetmiş beş, üç yüzü nasıl dolduracağım ki ben ya? altı yüz çıktı bu sefer başına. Hadi yavrum, hadi yavrum, o kadar geliştirdim seni bak. Direği niye dikiyorsunuz oğlum orta yere ya? Yaptı mı lan? Oldu gibi. Evet, beşinci. Yazıklar olsun. Yine beşinci. Oğlum bu beş, bu sefer beş ile gidiyoruz hep ya. Evet dostlar, beşinci olduk. Arabamda bir rölanti titremesi var. Onu tamirciye götürebilirim ya da kendim bakacağım evde. Şimdi başka bize, evet, stok bir araba var. Hemen teslimata başlayalım. Lombardi'den indikten sonra bu araba binilir mi ya? Ne bu? Skyline R otuz iki galiba bu. Çıkış yeri nerede oğlum bunun? Araba sıfır. Dediğim gibi bu arabayı çarpmadan götürmem lazım. Çarpsam zaten sahibi tanıdık. Yani sorun yapacağını zannetmiyorum. Farları yanıyor mu bu arabanın? Sıfır yani. Oğlum dur lan. Nereden götürüyor beni bu harita? Haritanın götürdüğü yer. Sesi güzel yalnız ha. Şu blurlaşma olmadı ya. Ya oğlum bu da yolu çok güzel. Dayı ne yapıyorsun? Çarpıyorduk. Evet, kırmızı ışıkta durmayacağım. Bakalım başımıza ne gelecek. Hiçbir şey gelmedi. Dayım sol sinyali yaktı. Sağ sinyali yaktı, öyle kaldı ya.
Oğlum tepeme çıkıyor lan. Evet, sahibi sevinsin. Şöyle arabayı yolda açtım ben, sıfır arabayı. Ben de yeni araba götürür zannettim. Bunu verdiler elimize ya. Nerede bunun sahibi ya? Burada mı acaba? Burada değil gibi ya. Yerlerini değiştirmişler galiba ya. E, burada yoksa nerede bu? Oğlum bu arabayı alın bak. Alan olmazsa ben götüreceğim. Evet, arabayı alacak olan e, arkadaşı artık şuraya bırakıyorum arabasını. Teslim et. Teslim ediyorum. otuz iki R Tuning Spot. Evet. Orası hızlı geçti lan. Ödül. Ödülümü de alıyorum. Hop yavrum benim. Burada bir tasarım atölyesi varmış. Bir girelim. Evet dostlar, burada da arabanın tasarımlarını göreceğiz birazdan. Neler var? Böyle tasarımlar, ben böyle şeyleri sevmem açıkçası. Ön tamponda neler var? Abi arabanın zaten orijinali çok güzel ya. Arka tampon kitleri var böyle. Arabanın bence boyasını değiştirsek daha iyi. Mesela bu renge ne yakışır abi? Mavi yakışmaz mı? Sarı da çok güzel. Turuncu. Of. Turuncu çok iyi lan. Arabamıza bir turuncu yaptık. Ee, şey yapabiliyor muyum? Dur lan. Dur. Bir çık oradan. Kaputu elleyebiliyor muyum? Aynalar kaput. Mesela kaputu siyah yakışır mı? Tamam, nasıl bir rengi var bu arabanın böyle ya? Neyse. Siyah yakışmıyor arkadaşlar. Aldım. Arabamı boyattırdım. Tasarım diyor halen daha. Oo bakın direksiyonları falan değiştirebiliyoruz. El freni değiştirebiliyoruz. Bu, bu ne lan böyle? Ne isterseniz burada var. Oyun harbiden gelişmiş lan. Şöyle şu direksiyondan alayım. Koltuklar falan ön. Evet, öne led koydum bir tane. Çok lazım biliyor musun?
Tamam, çıkalım. Evet, giriyorum. Enter, yarışı başla. Tek yarış. Abi şöyle yanımızda arabalar da olsa hep tek gidiyorum ben ya. Şeyler gibi aynı. İçeriden oynayalım mı? Şöyle içeriden. Oğlum oradan şehir içinde yarış ya. Oğlum Lamborghini felaket bir şey ya. Lambo uçuyor, Lambo. iki yüz dört, iki yüz dört ne olacak oğlum? Ben temporary yapıyorum, iki yüz dört ne? Uçmamız lazım. üç yüzü görmem lazım benim bugün. Evet, ebemi göreceğim birazdan. Hayır hayır hayır. Şşş, yolu tut oğlum, o kalın tekerlek taktık lan. Evet, yine beşinci olduk. Vallahi niye böyle oluyor ya? Ödül ne? iki bin altı yüz C R. Ha, ne yapalım artık. Evet dostlar, burada kalıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu sevdiğiniz takdirde beğenip abone olmayı unutmayalım. Buradan sizlerle birlikte, vallahi direkt dikmişler. Sizlerle birlikte devam edeceğiz. Hadi ben gittim.